Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Yine karşınızda aklımdaki kişi ne düşünüyor niyetiyle şimdi videomuzu çekeceğiz. Şimdi bakalım sizler için niyetinizi tutun. Aklınızdaki kişi kimse onun için niyetleyebilirsiniz. Evli olabilirsiniz, sevgiliniz olabilir, platonik olabilirsiniz, hiç fark etmez. Bunlarla bağlantılı siz aklınızdaki kişiye odaklanın yeter. Yani Ahmet olur, Mehmet olur, hiç fark etmez. Bir kişiye odaklanmanız yeterli olacak. Kolektif açılımdır. Zamansız bir zamana niyetlenmiştir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sizin için kartım destemi kesiyorum. Şimdi tekrardan şöyle bir yayalım ve kartlarımızı seçelim. 15 tane kart seçeceğiz arkadaşlar sizler için. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İnşallah iyisinizdir. 12, 13, 14, 15. Evet, seçtik. Beni takip etmeyi unutmayın. Özel açılımlar için Instagram sayfamda bana ulaşabilirsiniz ya da buradan yorumlara yazabilirsiniz. Size geri dönüşler sağlayabilirim. Her zaman buradayız ve sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Şimdi bakalım, geçelim bakalım açılımımıza. Şimdi arkadaşlar bu taraf sizin duygu düşünceleriniz, hedefiniz, niyetiniz, amacınız. Bu taraf o kişinin duygu düşünceleri, yani aklımızdaki kişinin duygu düşünceleri. Sonuç kartlarınız ve ilişkinizin şu anki durumu ve tepe kartlarınız olarak burada. Şimdi ilişkinizin şu anki durum kartına baktığımda bağlarınız kopmuş. Kolektif enerjide bir bağ kopukluğu söz konusu var arkadaşlar. Özellikle dörtlü bir zamandır. Ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü, 4 gün, 4 ay, 4 hafta gibi bir süredir aranızda sıkıntılar söz konusu varmış ve aynı zamanda da ilişkinizin şu anki durumuna baktığımda biraz nasıl diyeyim, restleşmeler ve özellikle sizin verdiğiniz restler, bu olacaksa olmasın, gideceksen git, geleceksen gel, böyle biraz restleşmeler yaşadığınız noktalar söz konusu olmuş. Ama lakin aslında adam ya da kadın hiç fark etmez. Aklımızdaki kişi birazcık uzaklaşıyor ve bizden kaçıyor, mücadele etmekten kaçan bir karakter olarak veriliyor. Sizin duygu ve düşüncelerinize baktığımda ise siz aslında aşıksınız. Yani aşkın tekrardan yeşermesini istiyorsunuz ve ondan ummadığınız, yani destekleri ben söylemeden bana yapsın dediğiniz noktalar söz konusu var. Ama bu destekleri size uygulamıyor ve bundan kaynaklı da kendinizi kötü hissediyorsunuz. Bilinçaltı kartınıza baktığınızda karşımızdaki, yani aklımızdaki kişiye Tekrardan onun gözünde bir imparatoriçe, bir imparator olmak istediğimiz noktalar varmış ve gücümüzü tekrardan kazanmak istiyoruz. Biraz da aranızda mesafeler var. Bu gönül mesafesi olur, bu şehir ve farklı mesafeler olur. Bundan kaynaklı görüşemiyoruz. Bizim aramıza üçüncü şahıslar ya da farklı kişiler giriyor, olaylar, durumlar giriyor dediğiniz noktalar varmış ve bunları bitirmek istiyormuşsunuz. Sizin hedef ve amaç kartlarınıza baktığımda siz aslında adamın gittiğini ve tekrar dönmeyeceğini düşündüğünüz noktalar söz konusu var. Ama lakin çok hızlı karar veriyorsunuz. Hızlı kararlardan olabildiğince uzak durmanız gerekiyormuş. Kavga, ağız dalaşı, münakaşa ve tartışmalardan uzak durun ve negatif enerjileri bir şekilde halledin diyor. Yani negatif enerjiye asla uğraşmayın. Kendinize kötüyü çekmeyin. Ama lakin kalbinizdeymiş ve kader ve zamanı bırakmışsınız gördüğüm kadarıyla. Gelirse gelir, gelmezse gelmez dediğiniz noktalar söz konusu varmış. Asıl gel gelelim karşımızdaki kişinin bizim duygu ve düşüncelerimize, onun düşüncelerine yani. O sizin her şeyi yanlış anladığınızı, her şeyden böyle bir şeyler çıkarttığınızı düşünüyor ve restleşmeleri düşünüyor aslında sizinle en son yaptığında ve biraz karşımızdaki kişi ikilemli oynuyor. Aslında duygusal bir karakter ama duygusunu tam anlamıyla bize karşı yansıtmıyormuş ve bundan kaynaklı da aslında sıkıntı, en büyük sıkıntılardan birisi de buymuş. Şu an için sizinle iletişime geçmek istemiyor dedi. Ama lakin bu kişinin hayatından birisi çıkmış olabilir. Evlenmiş, boşanmış bir karakteri olabilir. Ya da böyle tam çıkartma aşamasında olabilir. Biraz kendini aldatıyor. Yani kendine yalanlar söyleyen bir karakter ve size de yalanlar söylüyor. O yüzden bu konuya da lütfen dikkat edin arkadaşlar. Aslında size karşı duygusu ve hissi var ama lakin çok da masum duygular değil. Yani nasıl diyeyim size, biraz daha cinsel dürtüler, biraz daha kurnazlıklar adına adımlar attığı noktalar söz konusu varmış. Diğer taraftan onun hedef ve amaç kartına baktığımda sizinle bağlantılı aslında tekrardan gündeme getirmek istediği durumlar ve dengeleri oturtturmak istediği noktalar varmış. Aslında sizinle tam anlamıyla bitirmemiş, onu söyleyelim. Maddi ve manevi anlamda darlıklar içerisindeymiş ve istediği zaferler pek de olmamış. O yüzden onları bir müddet daha bekletmek istiyormuş ve sizi de ikinci plana atıyormuş. Sonuç kartlarınıza gelecek olursak, evet aslında bazı korkular ve bilinmezlikler var. Biraz takıntılı durumlar, sıkıntılar var diyor burada özellikle kartlarımıza baktığımda. Bunları bir şekilde halledeceksiniz. Yani bu takıntılar bitecek, işte iletişim tekrardan başlayacak. Ama lakin önümüzdeki belirli bir zamana kadar ayın 1'i, 11'i, 21'i, bir gün, bir ay, bir hafta gibi bir süre çok da iletişim beklemeyin. Çünkü yeşermeler olmayacak dedi. Biraz daha dua ve meditasyonla enerji alanımızı genişletmek önemli olacak. Aslında kişinin kalbindesiniz ama lakin bazı korkular ve yalanlar varmış burada.
Bu yalanları bir şekilde öğreneceğimiz bir süreç içerisinde olacaksınız. Sonuç olarak ne olacakmış diye sonuç kart çektiğimde eliniz kolunuz bağlı, ego çatışmalarına devam ediyor musunuz? Ama bir şekilde bir yerlerde üçüncü şahıslardan haber alarak ya da bir ortamda karşılaşma durumunuz söz konusu olacakmış. Sizler için bir tane de şuradan aşk kartı çekmek istiyorum. Bakalım bakalım ne gelecekmiş. Evet, çekim yasalarını kullan dedi. Demek ki meditasyon yapmanız gerekiyor. Çok yakında haberlerde geliyormuş sevgili arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Başka bir aklımdaki kişi ne düşünüyor açılımıyla karşınızda olacağım. Özel açılımlar için YouTube ve Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>